Karşınızda genişliğin ve tazeliğin yeni adresi Profilo Maksima Buzdolabı. Profilo Maksima serisi buzdolaplarına geniş iç hacmi sayesinde tam bir karpuzu sığdırabiliyoruz. Büyük bir tencere ve su sürahisi de koyabiliyoruz. Hatta pişmeye hazır börek tepsisini de özel raf yapısı sayesinde kolaylıkla yerleştirebiliyoruz. Vita Plus sensörleri içindeki sıcaklığı hep aynı seviyede sabit tutarak yiyeceklerin daha uzun süre taze kalmasını sağlıyor. Extra Fresh çekmecesinin nem kontrol mekanizması sebze ve meyveleri iki kata kadar daha uzun süre taze saklıyor. Et, balık gibi hassas gıdaların saklandığı Extra Cold çekmecesi arkada bulunan sıcaklık ayarlama mekanizması sayesinde isteğe göre diğer bölümlerden daha soğuk bir saklama alanına dönüştürülebiliyor. Üstelik bu çekmeceleri çıkartarak dolabınızda daha fazla yer açmanız da mümkün. Maksima Kombi buzdolabının altta bulunan derin dondurucu bölümünde de bir adet Big Box dondurucu çekmecesi mevcut. Bu geniş alanda da özel günler için hazırladığınız yemekleri rahatlıkla saklayabilirsiniz. Profilo Maxima'nın inox'un yanı sıra beyaz ve siyah cam olmak üzere 5 farklı modeli daha bulunuyor.